Herkese merhaba arkadaşlar. Market videosunu seven arkadaşlar için bayağı bir şey aldığımdan dolayı ayrı bir video olarak paylaşayım bunu istedim. Ramazan öncesi bir toplu alışveriş gibi oldu biraz. Nerelerden yaptık bu alışverişi? Migros Sanal Market'ten yaptık. Bugün geldi onlar. Dün de biraz Kim'den ve Bim'den alışveriş yapmıştık. Migros'unkiler gelince hemen Bim ve Kim'inkileri de toparladım. Sizlere şöyle toplu alışveriş severler için göstereyim, bir video çekeyim dedim. Evde biraz sebze meyve eksikliği de vardı. Onları da tamamladım. Şu an için gerekli olanlar da var. Artı hani elimdeki bitince kenarda dursun dediklerim de çıkacak. Şöyle Çengelköy salatalık aldım. Havuç aldım. Migros'u gösteriyorum bu arada. Evet, elime ilk Migros geldi. Muz almışım. Biraz evde de var. Birkaç tane. Keşke yeşilim tırak olmasa. Kapya biber aldım. Evde de var birkaç birkaç. Öyle fazla fazla almayı sevmiyorum biliyorsunuz sebze meyveyi. Bittikçe taze taze almayı hep tercih ediyorum. Her taraf olmuş market, manav. Bu küçük domateslerden aldım. Bunların tadı da o kadar güzel ki. Şeker domates diye geçiyor bu. Hatta bunu üzerine bal döküp yiyenler de var. Hiç öyle denemedim ama tadı çok güzel. Soğan aldım. Patates aldım. Evde çok az var. Migros'tan başladık. Migros'tan devam edelim. Temizlik malzemelerini göstereyim. Bir tane bu Persil'in gülün büyüsüydü galiba bu. Power jelini aldım. Sıvı çamaşır deterjanı. Bunun toz versiyonunu yıllarca kullandım ve çok memnundum. O yüzden bir tane bundan aldım. Bir tane yumuşatıcı aldım. Yumoş'un bu sakuralı olanı. Daha önce kullandığımı bilmiyorum ama sakura, kiraz çiçeği gibi yazılar görünce duramıyorum, dayanamıyorum. O kokuları deneyesim geliyor hemen. O yüzden bir tane de bundan aldım. Migros'un şu çamaşır suyunu aldım. Burada böyle iki torba şeker var. Ben çok kullandığım şeyleri Ramazan ayı olmasa da zaten yedekli kullanmayı severim. Öyle çok çok stok yapan biri değilimdir ama mesela pirinç, şeker, un, sıvı yağ, yani elimdekinin haricinde muhakkak yani 1 kilo 2 kilo da olsa kenarımda olmasını seviyorum. Ha bitti bitecek düşüncesi beni çok geriyor <laughs> nedense. Ben bekarken de öyleydim. Daha bitmeden baba az kaldı bunu alır mısın derdim, siparişlerini verirdim çok sık kullandığım şeylerin. Hala da öyle devam ediyor o huyum. Bir şeker aldım. 3 kiloluk bundan, bir de yedekte dursun. Epey de gider. Bir tane bu Tat'ın kornişon turşusundan aldım.
Salçayı da bunda indirim vardı. Yine 2 tane aldım. Aslında 2 tane büyük alayım dedim ama bazen de bir süre üst üste salçasız yemekler yapasım geliyor. Yaptığım oluyor. Bu sefer salça uzun süre bekliyor. Bir süre sonra üzeri falan değişiyor gibi oluyor. O yüzden nedense büyük almıyorum. Böyle küçük alıyorum. Sağ olsun kuzenim Özlem, biliyorsunuz zaten. Onun annesi kendisi yapmıştı. Bana da verdi ama ben ev salçası yiyemiyorum arkadaşlar. İşte insanoğlu alıştık böyle nasıl yapıldığını bilmediğimiz yoğurtlardır, salçalardır yemeğe. Ev salçası, ev yoğurdu tüketemiyoruz bir türlü maalesef ki. Pirinç aldım. Daha önceden ben bundan kullandığım için biliyordum güzel olduğunu. Bir tane veriyordu. 2 tane alacaktım ama başka marka aldım. İnşallah çıkar o da. Migros'un kendi markası mıydı? Emin değilim. Ondan aldım. Baldo. Bir tane arpa şehriye çıktı buradan. Limonata aldım. Şekersiz. Emrah seviyor bunu da. Süt aldım. 2 tane. 2 tane de bundan aldım. Oxy markasının bu yüzey temizleyici havlusu. Bahar çiçekleri miydi? Bahar buketiymiş. Sleepy'nin de kiraz çiçeği kokulu olanı var. Marketlerde ben denk gelemedim, göremedim. Trendyol'da falan vardır ama denemek istiyorum. Galiba orkideli olanı falan da var. Böyle 3 tane çiçek versiyonunu çıkarmış. Ama en merak ettiğim tabii ki kiraz çiçeği kokulu olanı. Bunu daha önce kullandım. Güzeldi. O yüzden 2 tane bundan alayım dedim. Kutay'ın beslenmesi için meyve suları aldım. Karışık meyve suyu Dimes'in. 4 olması lazımdı. 4 tane. Bir tane bu tereyağından aldım. Sütaş'ın. Her biri ayrı paketlenmiş oluyor bunlar. O yüzden çok seviyorum ve tadı da gerçekten ev yapımı tereyağının tadında. Yayık tereyağı diyor. 10 tane. Her biri 100 gram. İnanın pastırması güzel oluyor. Aynı şekilde kavurması da baş yazıcıydı galiba bu. Aynen. Bir kavurmasını bir pastırmasını aldım. Ariste'nin İzmir tulum peyniri. Ben bu tulum peynirini çok seviyorum. Birçok İzmir tulum peyniri denemişimdir ama bunun yeri bende ayrı. İzmir tulumu yazmıyor ama önceden şurada bir ibaresi vardı bu kırmızı yerde. İzmir yöresinden diye bir yazısı vardı. O yazısı artık yok ama tat aynı yani İzmir tulum peyniri çok güzel. Bir tane bu piliç jumbo sosisten aldım. Şu şekilde. Sahurda arada değişiklik arıyorum, seviyorum. Evde bir tane 5 litreliğim var açılacak. Bir tane daha olsun dedim. Şöyle Komili'nin sıvı yağını aldım 5 litrelik olanından. 30'lu yumurtadan 2 tane aldım.
Şu anda zaten yumurtam bir mi iki tane mi ne kaldı. Birini zaten kullanacağım. Bir tanesini de yedek dursun dedim. Bu zaten Ramazan'a girene kadar biter. Emrah da ofise götürüyor ya, ofiste kahvaltı yaptığı için. Çünkü sabah uyandığında kahvaltı yapmayı sevmiyor. Acıkmıyorum diyor. Biz de Ramazan'a kadar kahvaltılarda falan kullandık, ettik, kekte, börekte derken biter. Bu da dursun dedim. Zaten tarihlerine var. Bir de balkonda tutuyorum zaten ki balkonda kış olunca bizlerin buzdolabı olmuyor mu bir yerde? Oluyor vallahi. Çok soğuk olduğu için bazen dolapta yer olmayınca yemek falan kalsa onu şeye koyuyorum, balkona. Sizler de kullanıyor musunuz balkonu benim gibi buzdolabı niyetine kışın yani? Yazın tabii ki olmaz da. Migros'tan devam ediyorum. Evet, baldo pirincimiz çıktı. Migros'un. Yani hiç fena görünmüyor. Yani pilavlarda hoşuma gitmezse bile dolmada kullanırım, sütlaçta kullanırım, yemeklerin içinde kullanırım, ıspanak falan yaparken yani kullanılır. Her türlü israf olur mu? Olmaz. Birkaç çeşitli makarna aldım. Evde var ama bulunsun yine dedim. Şöyle mantılık makarnadan aldım. Bir tane fiyonklu aldım. Bunu da Derinim çok sever. Bir tane boncuk aldım. Dirsek yoktu. Dirsek de alacaktım. Onu da Kutay çok seviyor ama Kutay boncuğu da çok sever. Kuru fasulye evde var. Yine 1 kilo da olsun alayım dedim. İri dermason fasulye diyor ama iri de değil. Ha pişince falan nasıl olur? Hemen pişer mi? Bazı fasulyeler birkaç cins oluyor biliyorsunuz. Bazıları pişmek bilmiyor. Bazıları hemen pişiyor. Pişmeyenleri pişirirken pişmişler eriyor gidiyor. Yani fasulye seçimi gerçekten zor oluyor. Genelde biz fasulyemizi memleketten alıyoruz. Hani diğerleri olmasa bile fasulye memleketten gerçekten çok güzel oluyor. Bir deneyelim bakalım nasıl çıkacak. Kırmızı mercimek aldım. Yine bunu da 2 paket aldım. Bu markanınkini daha önce kullandığım için beğenmiştim. O yüzden böyle 1 kilo 1 kilo olarak 2 kiloluklardan alayım dedim. Yeşil mercimeğim var. Şu an kullandığımı yeni açtım zaten. 1 kilo da yeşil mercimeğim var kenarda. Tuzlu bisküvi, ay Burçak'ın zeytinli olanı. Bunu da Emrah çok seviyor. 2 pakette bu bisküviden aldım. Bir tane şu şekerden aldım. Tereyağlı diye bildiğimiz şeker var ya. Aynen ondan. Akışkan dolgulu ve tereyağlı. Bir tane tuz aldım. Evde değirmen için kaya tuzum da var. Bir pakette bundan olsun dedim. Keşke hep bırakabilsem şu tuzu ama yok.
Nedense. Alışkanlık yani, hani ta küçüklüğümüzden beri hep bu tuzu kullanıyoruz ve alışkanlık. Migros'tan aldıklarım bunlar. Şunları da mahallenin marketinden aldık. Kapi'nin Ramazan şerbeti. Ramazan şerbetinde en sevdiğim şerbet benim bu. Ama geçen sene bir tık tatlı gelmeye başlamıştı. Emrah da öyle diyor mesela. Artık eskisi gibi Emrah pek içmiyor bunu. Bana da yine bu sene çok tatlı gelirse ben de içmem. Biliyorsunuz sahurda çay demlemiyoruz. Biz bunlardan içiyoruz. Görünce de aldım. Ay bir duygulandım, bir heyecan yaptım. Ramazan'ı hatırlatıyor ya bu da. Bunu da Şok'tan aldım. Nasıl yapıldığı falan yazıyor. Benim kanalımda da zaten bununla ilgili videolar var. Özellikle Emrah bunu sahurda yemeyi çok seviyor. O yüzden bir tane bu kuru yufkadan aldım. Börek yapmak için. Kim Market'ten aldıklarıma geçiyorum. Bir tane etimek aldım. Tatlısını yaparım diye düşünerekten. Lavaş aldım. Ne bileyim, tavuk şiş yaparım, altına koyarım. Ya da böyle dürüm tarzı bir şeyler yaptığımda falan iyi olur. Lavaştan tost falan, onları da seviyorum ben. Sahurda belki öyle bir şey yaparım. Yani o yüzden bir tane de lavaş aldım. Bir tane şu Kemal Paşa'sını aldım. Kemal Paşa tatlısını da biz çok seviyoruz. Normalde Emrah böyle şerbetli tatlıları pek yemez ama o da bunu seviyor. Böyle lüp lüp gidiyor yani. Pakmaya'nın şöyle bir tane kalmıştı bundan. Magnolia'sını aldım. Yani vanilyalı pudingden ne gibi bir farkı var? Bence yoktur ama fiyatı uygun da aldım kısacası bunu. Bir tane de böyle antep fıstıklı puding aldım. Evde benim zaten çilekli, muzlu, vanilyalı, kakaolu falan pudinglerim vardı. O yüzden farklı gördüğüm için antep fıstıklı alayım dedim. Şu bulgurdan şu anda yeni boşalttım bulgur kabıma. Bir tane de yedeğini alayım dedim. Bu iri bulgurdan var ya. O köftelik bulgurum yeterince var zaten. Çok sık bitmiyor bizim evde köftelik bulgur. Nohutum da vardı. 2 kilo kadar nohutum da var. O yüzden onları almadım. Bir tane çeçil peyniri aldım. Seviyoruz biz. Yine sahurda kullanılır. Kutay kahvaltısında da seviyor bazen, yiyor. Şu dil peyniri. Sütaş'ın dil peynirini de kullandım. Bir tane daha marka vardı. Onu da kullandım. Pınar mıydı? Ama en çok beğendiğim Tahsildaroğlu'nunki oldu nedense. Ne kaşar gibi ne böyle yumuşak beyaz peynir gibi kokusu yok. Tadı da güzel. O yüzden bir tane de bundan aldım. Sütaş'ın kaşarını aldım.
Pesto fesleğenli kremasını aldım. Makarnada kullanırım bir gün dedim. Böyle bir makarna yaparım. Hemen yanına da tavuk kızart. Böyle çıtır tavuklar falan var ya hazır. Böyle üşendiğim bir gün öyle bir şey yapabilirim. Bir tane bu limon suyunu aldım. Doğanay'ın %100. Genelde limon kullanıyorum ama bazen bir anda limonun bittiği falan oluyor. Küçük boyunu alayım dedim ve bu Doğanay'ın %100 limon suyu gerçekten limon gibi tadı var. O yüzden bir tane de bundan aldım. Şu salata kreması diye geçiyor. Sezar sos gibi olduğunu düşünerekten aldım. Sezar sos her yerde bulamıyorum. İnternette bulduğumda bayağı bir pahalı geldi. Bu da 85 liraya mı düşmüştü? Bir şeydi, yalan olmasın. Bunun avokado sosu olanı vardı. Bir tanesi daha vardı çeşidi de. Ben bunu aldım. Renginden dolayı dediğim gibi Sezar sos havası sezdim. Bakalım. Deneme amaçlı aldım. Salata yemeyi çok seviyorum. İftar sofralarında da severim. Yani sadece iftarımı mesela bir tavuklu salatayla, önden bir çorbayla falan da yapabilirim yani. Bir tane de bu bal küpünün küp şekerini aldım. 1 kiloluk bu. Kimden aldıklarım bu kadar. Şimdi BİM'den aldıklarımı da göstereyim. 2 tane bu güllaçtan aldım. Nasipse ilk tatlımız Ramazan ilk gününde güllaç olacak diye düşünüyorum. Biz Emrah'la çok seviyoruz. Güzel de oluyor, hafif de oluyor. Normalde de biz çok seviyoruz ama nedense bazı şeyleri özellikle insan Ramazan'da alıyor. Yani hurmayı mesela son zamanlarda almaya başladım ama sanki hurma Ramazan'da yenilecek bir şeymiş gibi kaldı benim kafamda. Hurmayı Ramazan'da alırdım. Güllacı aynı şekilde. Halbuki hani hep oluyor ama sanki Ramazan'da bunların yeri, tadı ayrı ya da sadece Ramazan içinmiş gibi kafamda yer etmiş. Kemal Paşa yine bir tane BİM'de de aldım. Nasılsa yapacağım, yaparım. Bir tane bal aldım. Her ne kadar kahvaltıda yenildiği gibi pek böyle aman aman sahurda yenmese de insan arada tatlı bir şey arıyor. Ya bal kaymak olur, bir gün reçel olur. Bir lokma da olsa insan tatlı arıyor yani. O yüzden de aldım. Kutay da bir de çok seviyor bal yemeği. Sarelle'nin Duyo'sunu gördüm, aldım. Bu geldiği hafta ben bundan hiç bulamadım. Gittiğimiz BİM'de görünce hemen aldım. Böyle hem fındık kreması var hem kakaolu kreması var. İkisi bir arada. Bazen tatlı bir şey istediğinde sahurda bir kaşık yiyorum. Çilek falan varsa mesela bu tarz bir şeye batırıp yiyorum. İnsan yine de tatlı arıyor yani. Dikkatli yemekte de fayda var tabii ki sahurda da. İnsan ertesi gün susuyor. Hele ki ben yani hiçbir şey yemesem de çok susuyorum. Benim derdim susamak oluyor Ramazan'da zaten ama Allah'ın kolaylığını veriyor. Normalde böyle çok susayım, bir 5 dakika su içmeyeyim susadığım anda. Yani susuzluktan dilim damağım yapışıyor gibi geliyor ama Ramazan'da o geçiyor bir süre sonra. Çok garip değil mi yani? Allah'ım kolaylığını veriyor. İnşallah bu sene de öyle kolayca, sağlıklı bir şekilde Ramazan'ımızı geçirmeyi nasip etsin. Hurma aldım. Ben BİM'in bu hurmasını çok beğendiğim için o yüzden iki paket bulmuşken aldım. Son zamanlarda gittiğimde hep reyonu boş oluyordu. Görünce hemen aldım iki tane. Bir tane sosis aldım. Öyle. Ceviz içi aldım. Fındık aldım. Yine bunları da tatlılarda kullanırım diye. Çedar peynir aldım. Bunu da yine çedarlı yumurta falan yaparım diye düşünerek aldım. Kutay da seviyor. Onun kahvaltısında da kullanırım. Kuru üzüm aldım. Komposto, hoşaf. Ay hep karıştırıyorum. Yani taze meyveyle yapılanla ya hoşaf ya komposto deniyor. Kuru meyveyle yapılana da yani ikisinden biri söyleniyor. İsimlerini karıştırıyorum. Neyse anladınız. Kuru üzümden çok seviyorum ben. Komposto diyeyim. Neyse hoşafsa da artık siz anladınız. Bir tane cevizli sucuk aldım. Çok güzel oluyor BİM'in cevizli sucuğu. Aa bitti. Niye şaşırıyorsam daha ne alacağız? Bu arada tavuk falan aldık. Kıyma, et vardı Allah'a bin şükür. Tavuk aldık, göğüs aldık. Onları doğratmıştık da ben eve gelince poşetlere koyup buzluğa koydum. O yüzden onlar buzlukta. Geri kalan da sizinle paylaşmış oldum. Burası ne tuttu biliyor musunuz arkadaşlar? 6000 küsür de. Aynen 6000 küsür, 6000 diyelim yani 6000 TL tuttu. Tavuklar hariç bu arada. Allah'ım hepimize alım gücü versin. Rabbim ben de ne görüyorsanız sizlere daha fazlasını versin inşallah. Böyle bir Ramazan öncesi toplu bir alışveriş gibi oldu ama tabii ki yemeden durulmuyor. Ramazan olmasa da alınacaklar alınacaktı ama tabii ki Ramazan'da açlık, susuzluk falan olunca ister istemez bazen bazı günlerde insan kendini enerjisiz, halsiz hissedebiliyor. Bir iki parçayı da sanal marketten sipariş verseniz veremiyorsunuz. Belli bir limitin altında kaldığı için. Markete de yani onun için mi gideceksiniz falan. O yüzden bazı şeylerin kenarda olması iyi oluyor. Allah'ım kimseyi darda bırakmasın. Kimsenin sofrasına kimseyi muhtaç etmesin. Az olsun, kararınca olsun, bizim olsun. Allah'ım ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Ne alırsak alalım. İnşallah market alışveriş videolarını seven arkadaşların hoşuna gittiği gibi sadece <laughs> Tuğba sen çektin diye izliyorum diyen arkadaşların da inşallah hoşuna gitmiştir. Şimdiden hepimize hayırlı Ramazanlar diliyorum. İnşallah sağlıkla, sıhhatle, sevdiklerimizle, huzurla, mutlulukla, ağız tadıyla 11 ayın sultanı güzel bir şekilde geçirelim inşallah. Mümkün olduğunca vloglarımda sizinle beraber olmaya çalışacağım. Sahuru olsun, iftarı olsun. Beraber iftar yemeklerimizi yaparız. Yapmasak bile bunları yaptım derim. Menümü yine sizlere gösteririm tabii ki. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.